Arkadaşlar merhaba. En çok sorulan, en çok merak edilen bir konumuz var. Resimden vektör alma. Ben buraya iki tane model ayarladım. Biri ayı, bir de dekoratif resimimiz. Bunun bir tanesi JPEG resmimiz, bir tanesi hazırlanmış vektörümüz. Bu vektörümüz, bu resmimiz. Burada da ona keza biri vektörümüz, biri resmimiz. Şimdi öncelikle resimler arasındaki farkı göstereceğim ben size. Ayı resmimiz 4000'e 5000 piksel 150 dp. Bu motifimiz 730'a 516 dp. Şimdi vektöre çevirdiğimiz zaman şimdi arasındaki farkı göreceğiz. Beraber göreceğiz. Önce bu arkadaştan başlayalım. Sağ tıklıyoruz. Quick Trace logo. Yukarıdaki resmimiz, aşağıdaki vektörümüz. Ve Corel zaten bu işi burada otomatik yapıyor. Buradaki değerlerle oynayarak istediğiniz çizimi yakalama şansınız daha güzel ama oynamamanız daha iyidir bence. OK diyoruz. Çizimimiz hazır. Çizgi veriyoruz. İçini boşaltıyoruz. Gayet güzel, net bir çizimimiz çıktı ortaya. Diğer modelde deniyoruz. Detailed logo diyoruz. OK diyoruz. Şimdi burada bir sürü karmaşık renkler de vektör olarak aldı. CTRL U ile çizimi parçalıyoruz. Siyahtan tutuyoruz, kenara çekiyoruz. Fazlaları silelim.
İçini boşaltıyoruz. Bu resimden aldığımız vektör. Buralardaki kırılmaları ve yamuklukları görebilirsiniz. Bu da orijinal çizimimiz. Hani şöyle söyleyeyim. Resim ne kadar kaliteli olursa çizimimiz o kadar güzel çıkar. O yüzden müşterilerinizden çizim isterken veya model isterken sosyal medya üzerinden herhangi bir resim almayın. Veya onlara sosyal medya ile gönderilmiş resim almayın. Makineyle çekilmiş, işte telefon olur, işte kamera olur, ne olursa dijital bir ortamda çekilmiş fotoğrafın orijinalini mail ile isterseniz daha güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Hani sosyal medya ile gelen resimlerin aşağı yukarı %10 kalıyor. %90'ı gidiyor hani megabayt cinsinden, öyle diyeyim ben size. O yüzden çizimleri isterken maile orijinal çekilmiş resmi isterseniz daha güzel sonuçlar elde edersiniz.